Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İn yansurkumullahu felâ gâlibe lekum ve in yahzulkum femen zellezî yansurukum min ba'dih ve alallâhi felyetevekkelil mu'minûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem: La ilahe illallah vahdehu la şerîke leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve alâ kulli şeyin kadîr. La havle ve la kuvvete illa billah. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Allah size yardım ederse artık sizi yenecek hiçbir kimse yoktur. Eğer sizi yardımsız bırakırsa ondan sonra size kim yardım edebilir? Müminler yalnız Allah'a güvensinler. Okuduğum hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Allah'tan başka ilah yoktur. Onun ortağı da yoktur. Mülk ve hamd O'na aittir. O her şeye kadirdir. Güç ve kuvvete ancak Allah'ın yardımıyla erişilir. Aziz müminler, henüz Hazreti Ömer'in hilafet yıllarıydı. Cenab-ı Hakk'ın yardımı, İyaz bin Ganem komutasındaki sahabe-i kiram efendilerimizin cesaret ve fedakarlığıyla Diyarbakır fethedilmiş, Anadolu'muzun kapıları İslam'a açılmıştı. Yine böyle bir Ağustos günü Malazgirt zaferiyle Anadolu, İslam'ın ve Müslümanların ebedi yurdu oldu. O günden bugüne şehit kanlarıyla sulanmış bu mukaddes topraklar, hak ve hakikatin, güven ve cesaretin, huzur ve barışın sembolü, zalimin hasmı, mazlumun umudu oldu.
Kıymetli Müslümanlar, şanlı tarihimiz şahittir ki, ecdadımızın gayesi kuru bir kavga, basit bir cihangirlik davası değildir. Cennet mekan ecdadımız, ya muzaffer olur gayeme ulaşırım ya da şehit olur cennete girerim düşüncesiyle sefere çıkmıştır. Allah Allah nidalarıyla biraz sonra öleceğini bile bile ve en ufak bir tereddüt göstermeden vatanını müdafaa etmiştir. İlahi kelimetullah, yani Allah'ın sözünü yüceltmek, adalet ve merhameti bütün cihana hakim kılmak için zaferden zafere koşmuştur. İçinde bulunduğumuz Ağustos ayındaki nice zaferlere bizi ulaştıran işte bu ruhtur. Malazgirt'te, Mohaç'ta, Sakarya'da, Büyük Taarruz'da, bütün terör örgütleriyle ve şer güçleriyle mücadelemizde hep aynı ruh vardır. Değerli müminler, bugün bize düşen bu ruhu diri tutmak, yaşatmak ve yüceltmektir. Birliğimizden, beraberliğimizden ve kardeşliğimizden ödün vermemektir. Bizi biz yapan, bizi millet yapan değerlerin etrafında sımsıkı kenetlenmektir. Unutmayalım ki Allahü Teala'nın yardım ettiğine galip gelecek hiçbir güç yoktur. Bu vesileyle Hazreti Adem aleyhisselam'dan günümüze kadar ilahi kelimetullah aşkıyla yanıp tutuşan, mukaddesat uğruna canını feda eden aziz şehitlerimize ve Hakk'a yürüyen kahraman gazilerimize Yüce Rabbimden rahmet diliyorum.